Herkese merhabalar, ben Havva Kahraman. Ne Var Orada'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Uzun bir ara verdim, yaklaşık 2 ay. 2 ay sonunda aslında çok da aklımda olmayan bir konuyla karşınızdayım bugün. Kısa bir video olacak, çok uzun bir içerik olmayacak ama bugün aslında LinkedIn'de bir paylaşım yaptım ve çok güzel mesajlar geldi akabinde. Dolayısıyla aslında bu mesajım daha fazla kişiye ulaşsın istedim. O yüzden bir de bunu video içeriği olarak YouTube'da yayınlamaya karar verdim. Bugün üniversite tercihlerinin son günü. YKS sınavına giren adaylar bugün akşam gece yarısına kadar artık tercihlerini gönderecekler. Zaten inanıyorum ki artık pek çok kişinin kafasında netleşmiştir tercihleri. Kafalar her ne kadar karışık olsa da son şeklini vermiştir birçok kişi. Belki halihazırda büyük çoğunluk gönderdi bile. Hakkınızda hayırlısı olsun her şeyden önce. Bu videoyu izlediğiniz sırada göndermiş olsanız da zaten aslında videom yine de söylemek istediklerim yerine ulaşacaktır diye düşünüyorum. Henüz göndermediyseniz, o gönder tuşuna henüz basmadıysanız da umarım ki birazcık daha iç rahatlığıyla o tuşa basmanıza vesile olur diyelim bu içerik. Şimdi aslında şöyle, ben bugün birazcık kendi hikayemden bahsetmek istiyorum. Çünkü 20 yıl önce ben de sizler gibi bu heyecanlı süreçten geçen birisiydim. Yaklaşık 20 sene geçmiş üzerinden. Tam olarak 20 değil ama yaşım da ortaya çıktı. <laughs> Neyse. Şimdi bunun böyle hayatımızın en önemli kararıymış, bir tercih yapacağız ve bu bütün hayatımızı belirleyecek, bundan sonraki her şeyi etkileyecekmiş gibi bir karar olarak göründüğünü biliyorum öncelikle. Ama öyle değil. Size neden öyle olmadığını kendi hikayem aracılığıyla anlatmak istiyorum bugün. Benim tercih yaptığım dönemde psikoloji en çok istediğim bölümlerden bir tanesiydi ama tek değildi. Aklımdaki tek bölüm psikoloji bölümü değildi. Ve gerçekten en çok onu mu istiyorum noktasında da böyle %100 emin değildim açıkçası. Kafam karışıktı biraz. Zaten o dönem çok fazla dış ses de oluyor. Her kafadan bir ses çıkıyor ve zaten karışık <laughs> olan kafalar daha da karışıyor biliyorum. Ve ben gerçekten iyi de bir puan yapmıştım. Dolayısıyla bu iyi puanla çok daha işte yüksek puanlı okullara burslu girebiliyordum. Farklı bölümler tercih etme şansım, imkanım vardı. Dolayısıyla birazcık böyle bir puanını ziyan etme gibi bir mantık da oluyor biliyorum iyi puanlarda. Yani daha yüksek puanlı yerlere girebiliyorken daha çok istiyor olsam bile niye daha düşük puanlı bir bölüme giresin ki gibi bir bakış açısı var. Doğrusunu <laughs> yanlışını tartışmıyorum. Sadece hani durum tespiti olarak söylüyorum bunu.
Ben de böyle o dönem birazcık buna kapıldım açıkçası ve tercihimi böyle puanımın yetebileceği en yüksek yerlere yönelik olarak yaptım. Pişman olmadım. <laughs> Önce onu söyleyeyim. Gerçekten hani çok keyifli bir üniversite hayatım oldu. Çok dolu dolu geçti. Gerek okuduğum okul, gerek fakülte, gerek orada edindiğim arkadaşlıklar, aldığım dersler ve ders dışı aktiviteler olsun. Bugünkü beni ben yapan çok önemli katkılar sağladı bana. Bu ayrı ama bir taraftan tabii ki o psikolojiyi okumamış olmak da içimde bir yerlerde hani ukde olarak kaldı. Sonra üniversiteye devam ederken bir yandan bir Erasmus gerçeği var biliyorsunuz. Pek çok öğrenci başvuruyor, gidiyor vesaire. Onu düşündüm bir ara. Erasmus'a gitsem mi, bir dönem yurt dışında kalsam mı falan diye ama tabii ki hani orada biraz da olsa bir maddi güç gerekiyor. Her ne kadar işte hibe veriliyor olsa vesaire de olsa yani o hibe gittikten belli bir süre sonra hatta dönüşünüzü bile bulabiliyordu. En azından ben okuduğum dönemde öyleydi. O hibenin size yatırılması. Dolayısıyla ilk başta en azından bir miktar cepten yemek gerekiyordu ve hani yurt dışı yaşam maliyetlerini vesaire düşündüğümüzde ben göze alamadım ve onu da rafa kaldırdım. Erasmus işine hiç girişmedim. Sonra mezuniyet yaklaştı. Ben üniversite hayatını gerçekten çok sevdim. Toplumsal siyasal bilimler okudum. Yani uzun uzun okumalar yaptığım, <laughs> makaleler okuduğum, sürekli işte uzun uzun essay dediğimiz işte kompozisyonlar yazdığım filan bir bölümdü. Ama çok keyif aldığım, gerçekten çok severek okuduğum bir bölümdü ve akademik kariyer mi yapsam acaba, üniversitede mi kalsam, işte direkt yüksek lisansa devam etsem mi diye düşünerek hatta o dönem ALES'e de girmiştim mezun olmadan hemen önce. Ama tabii bir yandan yine ekonomik gerçekler söz konusu ve üniversitede kalmak demek, hani bir süre asistan maaşıyla devam etmek demek, yine birazcık bir ekonomik destek gerektiriyor açıkçası. Onu göze alamadım ben o dönem. Daha tabiri caizse doğru düzgün <laughs> para kazanmak bir an önce daha fazla işime geldi. Biraz hayatın gerçekleri ya da beni o yola sürükledi diyelim. Ve ben mezun olur olmaz iş aramaya başladım. İşe girdim. Direkt iş hayatına atıldım. Yüksek lisans hayallerimi biraz erteledim. Sonra yaklaşık 3 yıllık bir iş tecrübem varken tekrardan ALES'e girdim ve Tekrardan bu kez Boğaziçi Üniversitesi'nde Executive MBA yöneticiler için MBA programına başvurdum. İyi gitti süreç. Hatta mülakatta işte genelde minimum 8-9 yıl tecrübeli, halihazırda yönetici olan kişiler başvuruyor bu programa ve hani onları kabul ediyoruz falan gibi bir takım ifadeler de geçti. Hatta bunun bir doğal sonucu olarak kabul almadığımı da düşündüm ama kabul aldım bir şekilde. <laughs> Kabul ettiler beni Executive MBA programına Boğaziçi Üniversitesi'nde ama yine günün sonunda bunlar sonrasında belirlenen adımlar oluyor. Bir maliyet çıktı ki her ne kadar devlet üniversitesi de olsa bu program ücretli bir programdı. Ve gerçekten o dönem benim o dönemki gelirimle, kazancımla karşılayamayacağım kadar yüksek bir ücret söz konusuydu. Dolayısıyla ben MBA'ye de gidemedim. Onu da rafa kaldırdım. İş hayatına devam ettim. Aradan yıllar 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 <laughs> geçti. Sonrasında ama bir taraftan psikoloji sevdam devam ediyor. Ve yani onu aslında ben hani burada da bu kanalda da sık sık paylaşıyorum zaten. Okuduğum kitaplar üzerinden vesaire. Gerçekten elime ne geçtiyse okudum. Bütün yaklaşımları araştırdım. Kişilik kuramları üzerine okudum. Yani alan dışı ne kadar bilgi edinilebilirse bir konuyla ilgili o kadar bilgi edinmeye çalıştım bu isteğimi diyeyim doyurmak için. Bu da yetmedi. Ne yapabilirim diye düşündüm. Koçluk kısmına yöneldim işin ve profesyonel koçluk eğitimlerimi tamamladım. ICF onaylı sertifikalı bir profesyonel koç oldum. Halihazırda koçluk da yapıyorum bu arada. Ama bu da bana yetmedi. Yani kesmedi beni. Yani gerçekten hani içimde bir yerde o aslında asıl istediğim, yani psikoloji okumakla beraber asıl istediğim, yönelmek istediğim taraf klinik psikoloji tarafıydı. Ve o tarafa yönelme arzum bitmedi. Ve sonrasında birazcık böyle kendi terapistimin ve yakın arkadaşlarımın da desteği ve cesaretlendirmesiyle araştırmaya başladım ne yapabilirim diye. Türkiye'de şöyle bir durum söz konusu, diğer ülkelere bilmiyorum açıkçası. Normal şartlarda eğer lisansta yani üniversitede psikoloji okumadıysanız, şu an tek bir istisna var, Bilgi Üniversitesi. Bilgi Üniversitesi dışında hiçbir okul klinik psikoloji yüksek lisans bölümüne, programına başvurunuzu dahi almıyor. Yani aday statüsünde bile olamıyorsunuz. Bunun tek istisnası Bilgi Üniversitesi. Ama Bilgi Üniversitesi'nde de o süreci bütün diğer lisans psikoloji okuyan öğrencilerle, adaylarla aynı şekilde geçiriyorsunuz. İşte bir bilim sınavı var, mülakat süreci var, niyet mektubu var vesaire.
Bütün bu hani standart adımlardan geçiyorsunuz ve geçebilirseniz kabul alıyorsunuz gibi bir durum oluyor. Dolayısıyla aslında çok hani biraz kağıt üzerinde açık olan bir durum gibi duruyor baktığınızda. Ama ben dedim ki deneyeceğim. Neden olmasın? Belki bir şansım olur diye düşündüm. Ve denedim ve oldu. Ve bunun sonunda tabii ki bir şekilde o açığı da kapatmak gerekiyor. Yani sonuçta herkes lisans psikoloji bitirmiş, bir tek siz alan dışısınız. Dolayısıyla zorlanabilirsiniz. Klinik psikoloji yüksek lisans programına direkt olarak başlarsanız. Bunun da çözümünü bulmuşlar. Bir bilimsel hazırlık yılı okutuyorlar, bir yıllık. O bilimsel hazırlıkta psikoloji lisans tarafındaki temel alan derslerini alıyorsunuz ve ondan sonra programa geçebiliyorsunuz. Ve sonra da 2 yılın sonunda klinik psikolojiden mezun olabiliyorsunuz. İsterseniz sonrasında tabii ki doktora vesaire yolun <laughs> devamı açık. Şimdi bütün bunları neden anlatıyorum? Ben açıkçası 15 yıllık bir kariyerim söz konusu baktığınızda ve insan kaynakları üzerine inşa ettim bütün kariyerimi. Çok severek yaptım mesleğimi. Halen de severek yapmaya devam ediyorum. Fakat dediğim gibi bir yerlerde bir şeyler böyle eksik kalmış gibiydi hep ve şimdi zaman bu zamanmış. Yani size bir sürü olmayan örnek anlattım geçmişten. Bunların hepsinin olmamasının bir sebebi varmış. Bugün hani bunu bugünkü aklım ve bugünkü tecrübemle, bugüne kadar yaşadıklarım, biriktirdiklerimle aslında anlayabiliyorum, fark edebiliyorum. Ve diyorum ki yani olanda da olmayanda da bir hayır var gerçekten ve her şey olmak için aslında doğru zamanı bekliyor. O yüzden de çok klişe geliyor kulağa biliyorum ama bazı şeyler gerçekten de iyi ki o zaman olmamış diyebiliyorum bugünden geçmişe baktığımda. O an öyle gelmiyordu. Bazen düşündüğümde böyle hani işte o zaman da böyle okulda kalsaydım falan gibi içimde ukdeymiş gibi gelen noktalar. Bugün aslında hala geç değil bunun için ve tabii ki ben işte üniversitede psikoloji seçebilirdim. Direkt üstüne klinik psikoloji yüksek lisansımı yapıp şu an en az 10 yıldır, hatta 15 yıla yakın bir süredir klinik psikolog olarak bir kariyer çizmiş olabilirdim kendime. Öyle olsaydı nasıl olurdu bilmiyorum. Onu hiçbir zaman bilmemin de bir imkanı yok artık. Dolayısıyla onun üstüne konuşmanın çok varsayımsal bir şey olur. Çok bir anlamı da yok. Ama ben Bir yandan şundan çok memnunum. Bugünkü aklımla, donanımımla, bugüne kadar insan kaynakları tarafında onlarca hatta yüzlerce farklı insana birebir dokunmuş olmanın, onların hayat tecrübelerinden faydalanmış olmanın bana kattıklarıyla ve bunun üstüne aslında bir de yine klinik psikoloji alanında çok önemli bir nokta. Kendi bireysel terapi yolculuğumdan da geçmiş ve hatta hala geçmeye devam eden bir şekilde bu yola girdiğim için çok mutluyum. Yani bu tam bence olması gerektiği gibi oldu. Ne erken ne geç diye düşünüyorum. Bunları paylaşmak istedim. Dediğim gibi çok uzatmak istemiyorum lafı. Şu anda böyle hani bu bir üniversite tercihi yapacağım ve bu benim hayatımı belirleyecek diye düşünüyorsanız düşünmeyin. <laughs> Gerçekten öyle değil. İnşallah emeklerinizin karşılığını alırsınız. İnşallah gönlünüzdeki okullara girersiniz her biriniz. Ama şu an istediğinizi sandığınız şey bundan 10 yıl sonra, hatta daha kısa bir süre sonra bile, üniversiteye girer girmez bile aslında bu değilmiş diyebileceğiniz bir noktaya gidebilir. Tam tersi de olabilir tabii ki, çok severek okuyup sonrasında tamamen o mesleğe yönelik de bir iş hayatı, bir kariyer inşa edebilirsiniz kendinize. Her şey mümkün. Hayatta her zaman farklı yollar, bambaşka seçenekler var. Her zaman geri adım atmak, yeniden o yola girmek, bir şeylere yeniden cesaret etmek mümkün. Ve her yıl aslında kendimize kattıklarımızla aldığımız her yaşla beraber gerçekten büyüyoruz, değişiyoruz. Farklı yaşantılarla beraber bambaşka tercihler yapmaya başlıyoruz hayatta ve geçmişte yaptığımız bir sürü şeyi bugünkü aklımızla sorguluyoruz. O yüzden ve hele de bütün bunların üstüne baktığınızda bir de çok çok dijital bir dünyada yaşıyoruz artık. Bilgiye erişim zaten sınırsız ve belki çok da uzak olmayan bir gelecekte artık üniversite eğitimini bile bugün konuştuğumuz haliyle en azından konuşmuyor olacağız. Bununla ilgili de bir sürü teoriler var biliyorsunuz. Dolayısıyla bütün bunları aklınızın bir köşesinde tutarak bu gece tercihlerinizi yapmış olmanın rahatlığıyla kafanızı yastığa koyun. Tercih yapamadıysanız da aynı rahatlıkla kafanızı yastığa koyun. Hiçbir zaman hiçbir şey için geç değil. Yeniden denemek her zaman mümkün. Yılın ortasında yepyeni bir kariyer inşa etmek her zaman mümkün. Okuduğunuz bölüme yönelik bir iş yapmak zorunda zaten değilsiniz. Bütün bunları kendi hikayemi anlatarak paylaşmak istedim. Hepinize çok sevgiler. Hoşça kalın.